Tak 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 tak.
Buradan okula kendimiz mi yürüsek anne? Of, bir gün servisle gelmeyeyim dedim, bir trafik. Kızım servis tam önümüzde. Of. Çocuklar ya.
Tak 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 korna sesi tak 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 tak.
Bip bip. Ay çocuklar, bu sabah Emre de kafasını çarptı. Ambulans da hemen önümüzdeydi. Ay ne olacak acaba? Trafik açıldı. Ne? Sabah olanlar. Bir zamanlar Emre yatağından düşmüştü. Ha, ne güzel bir sabah. Okul formamı da giydim. Giyeyim okul formamı. Anneyle babayı da getirelim. Hı? Duş aldım. Şimdi saçımı kurutayım.
Aa, anne, Sevim'in gezme saati gelmiş. Kızım bugün onu sen gezdirir misin? Çok uykum var. Aa, peki. Tamam. O zaman bir...
Anneanne uyusun.
Tamam kızım, telefonumu da al.
Ve baba da herkesi kontrol etsin. Günaydın oğlum. Günaydın baba. Günaydın tatlım.
Deli.
Günaydın babiş. Emre'ye de bakayım. Aa, bu perdeler niye kapalı? Ne? Çabuk! Çocuklar, Emre beşiğinden düşmüş.
Aha bak bir şey keşfettim.
Ne?
Biraz şurada takip edeyim.
Emre yatağından düşmüş. Ne? Hemen ambulansı aramalıyız. Ne? Alo? Alo, şikayetiniz nedir?
Bizim oğlan yataktan Ambulansı gönderin.
Tamamdır, hemen gönderiyoruz. Nani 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 nani. Ambulans ambulans ambulans. Aa, bugün her yerimde kafam. Anne başım ağrıyor, çok kötü. Eyvah, bizim çocuk uyandı. Oğlum sana şimdi ambulans çağırdık. Al şu ayıcığını. Gelmiş olmalı. Heh, gelmiş bile. Sen yat bakayım buraya. Şu ayıcığı da tutar mısınız?
Tamamdır Sevim.
Elbette.
Gel hadi oynayalım biraz.
Veya ben tutarım. Teşekkürler.
Yuppi.
Ay. Tamamdır. Hayır olamaz. Trafik çok sıkışık. Çocuklar siz buradan inmek ister misiniz? Hayır. Çocuklar sizi okula ben bırakmak zorundayım. Anneniz Emre ile ambulansa girdi. Tamam baba. Bugün günlerden ne? Perşembe. Ha.
Oo, burası gizli. Tamamdır. Aa, annemin bıraktığı paraları da alayım. Belki Sevim'e bir şeyler alırım.
Çocuklar hadi gidiyoruz. Of, bu ne trafik. Durun bir dakika. Çocuklar eğer burada bu kadar trafik varsa ambulans trafikte sıkışmıştır. Of, trafikte sıkıştık. Anne iyi değilim ben.
<laughs>
Hah, trafik açıldı.
Tamamdır Sevimoş. Gel bakalım. Buraya bakan kimse yok mu?
Maske takmak ister misiniz? Çok iyi olur. Emreciğim iyi olacaksın. Bizim çocuğun şey vardı da yataktan düşmüş.
Tamamdır. Hemencecik röntgen odasına geçin. Kimliğini alabilir miyim? Tabii alınız. Tamamdır. Çıkışta geri alırım.
Merhaba Haleciğim.
Geri veririz.
Spa'ya hoş geldin. Bir işim vardı, kusura bakma.
Of, nereden gideceğiz?
Al abla. Ay kızım ya, senin yaşında çocuk ödemesi yapar neyse.
Danışman hanımımız şu anda da çocuklarıyla meşgul.
Evet, o olmalı. Tamam kardeşime de yapalım mı?
Hediyelik eşya, çiçek alma, oyuncak alma. Ama oyuncağımız kalmadı. Aa bak, hatırlıyor musun?
Öyle yapma.
Sana buradan almıştık oyuncak ayıcığını. Evet, geçelim. Röntgen odasına. Röntgenlerden sorumlu beyefendi burada.
Tamamdır Hale. Al bakalım sana yüz masken. Şimdi cildine rahatlatıcı kremlerden sürelim. Sevime de yapalım. Bebek maskesi.
Tamamdır.
Evet.
Ben
Suyumuza bir bakalım.
bekleme alanıma geçiyorum.
Bu arada bak, sen şöyle yapmayı biliyor muydun Toto'daki spada?
Sallandırmayı mı?
Yok, şurayı köpük yapmayı.
Ha evet, elbette. Bir zahmet. Yani.
Hava kararınca. O hali bu bayağı uzun süreli bir masaj oldu.
Bakalım bir sorunu var mı? Ne? Kafası arkadan bir kanama var. Kanama var ve kalça kemiğinde bir sıkıntı var.
Aa,
Hanımefendi
Sevim uyumuş bile.
kalça kemiği kırılmış.
Neyse bir yemek yiyelim de gidelim. Teşekkürler Nur abla. Bir şey değil.
Kalça kemiği kırılmış ve başında arkasında bir kanama var. Evet, onu fark etmiştik. Sizi yandaki odaya alalım.
Umarım buralarda garsonlar vardır. Merhaba, ben garsonum. Bir noodle lütfen. Elbette. Heh, küçük bir çocuğun sipariş ettiği şey. Yani bence bunu çok ucuz sanıyor.
Tamamdır. Doğru oda burası olmalı.
Yok, borcunuz 700 TL hanımefendi. Buyurun. Ha? Nasıl bu kadar TL'yi bir anda verebildi?
Hı?
Neyse, sorgulama. Kasaya atayım. Oh, çok lezzetli. Ben de bundan içeyim.
Dur, ben hastanedeki bir odayı revir yapayım.
Tamam, Sevim.
Okul reviri.
Ne?
Ben hastanedeki bir odayı okul reviri yapacağım.
Tamam.
Doktor bey de birazdan gelir. Yeşil mi isterdiniz, mavi mi yoksa pembe mi? Ben maviş. Tamamdır. Ben size aşağıdan birazcık daha serum getireyim. Oyuncağını bırakabilirsiniz. Kan eksikliği çok. Ona kırmızı renkli serumlardan almalıyız.
Anne ben geldim. Ha, merhaba kızım. Sevim. Aa, Sevim uyumuş. Aa, benim de uykum var anne. Uyu kızım uyu. Evet, ailece.
Çok küçük olduğu için sargı bandını tüm vücuduna yaptık. Evet, o daha 6 yaşında. Ben de size yardıma gelmiştim. Emre Bey'in formlarını okudum. Lütfen ona bey demeyin. Arkadaşlar şunu yapmasam olmayacak.
Döner ekliyor.
Emre Bey 2 numaralı çocuk odasında.
Hangi makineyi elde etmek isterdin? Vikingler tabii ki. Mısır'la işim bitti. Ama Mısır'ın okçuları çok iyi değil mi? Evet ama yüksek savunma ve sağlığa sahip vahşi Viking savaşçıları da işe yaramıyor.
Diğer serumları ben diğer odaya bırakmıştım.
Antik dünyanın en etkileyici medeniyetlerinden biri.
Siz telefonunuzda gizli bir animasyonun
Nerede onlar? Heh, buradaymış.
Hayalet oraya doğru gidiyor.
Tamamdır, bunlar yeter.
Aramayacağım. Hayalet beni hala fark etmedi. Hemen birkaç fotoğrafını çekmeliyim. Bu kişi gözlerimin önünde öldü. Eşyalarımı toplasam mı? Aman Allah'ım.
Emre Bey, size süt getirdik. Annesi, siz burada bekleyebilirsiniz. Acil bir durum olursa bizi çağırabilirsiniz.
Neyse, güvenli yerde.
Evet Emre, serumların bitmek üzere. Pişt, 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 pişt.
Wait, if you're watching this in October or November 2024, this is your moment. Use the sound.
Hı? Tamamdır. Son 2 minik tüpün kaldı. Perdeni azıcık daha kapatalım. Ben sana bir idrar kabı alayım.
Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mete. Yeni eve taşınalı daha bir gün olmuştu. Ama Bodrum'a inmeye karşı koyamadım. Annem sürekli uyarıyordu.
Acaba nereden idrar kabı alabilirim?
Diye cevap verdim.
Beni takip edin. Şuradaki hanımefendinin ofisinde olmalı. Boştu ora. Burası.
Üzerinde yüksek sesle okudum. Dileğin gerçekleşir ama bedelini ödersin. Kendi kendime güldüm. Ne bedeli ya? Film repliği gibi. Dedim ve kolyeyi cebime attım. Yemekte annem matematik öğretmenimin verdiği projeden bahsetmeye başlayınca sıkıntıyla söylenmeye başladım. Keşke yarın okul olmasa diye mırıldandım. Babam gülerek büyük konuşuyorsun Mete ama unutma proje yapmadan kurtulamazsın. Babacım okul iptal olsa ne güzel olurdu değil mi? Dedim alaycı bir şekilde. Herkes güldü. Ben de gülüp geçtim. Yemekten sonra bilgisayarda oyun oynuyordum.
Teşekkürler.
Annem içeri girdi.
Bu ne?
Mete, ne yapıyorsun? Başımı hızlıca çevirdim. Neden? Matematik öğretmeniniz hastalanmış dedi. Ekrandan gözümü ayırıp masanın üzerinde duran kolyeye baktım. Şoke olmuştum. Bu bir tesadüf mü? Yoksa gerçekten dileğim mi gerçekleşmişti? Hemen telefonu elime aldım. Kolyenin fotoğrafını çektim ve Google görsellere yükledim. Birkaç saniye içinde ekranımda sonuçlar belirdi. Bir başlık dikkatimi çekmişti. Antik kehanet kolyeleri. Hızla okumaya başladım. Bu kolyenin 1500'lü yıllarda yaşamış bir büyücüye ait olduğu ve sahibine 5 dilek hakkı verdiği anlatılır. Ancak gözlerim ekrandaki cümlede takılı kaldı. Dileğin gerçekleşir ama bedelini ödersin. Koltuğuma yaslandım. Bu sefer kahkahamı tutamadım. <laughs> Aman ya ne bedeli ödeyecekmişim. Hadi oradan diye kendi kendime güldüm. Ertesi gün yapıyordum.
Tamamdır. Emreciğim, idrar kabın.
Babam için başladı. Şu yeni komşular var ya tam bir felaket. Adam arabasını bizim garajın önüne çekmiş. Zile bastım kapıyı bile açmadılar. Böyle terbiyesizlik görülmedi. Annem başını kaldırdı.
Evet, son seruma geçtik.
Arabasına bakıp ağlıyordu. Biraz da ufak yaralanmalar. Endişelenecek bir şey yok. Babam espriyle kaza beni değil arabayı bitirdi. Araba vurdu oldu.
Tamamdır.
Ama aklım karmakarışık.
Sonu da bitti. Havada karardı sayılır.
Eski kolye yüzündendi. Ertesi sabah okula doğru yürüyordum. Kapıdan içeri girmeme birkaç adım kalmıştı ki cebimdeki kolyeyi hissettim. Koridorda yürürken fısıldaşmalar duyuyordum. Bu Mete değil, cool.
Tamamdır.
Çok tatlı ya. Sınıfa girdim. Daha oturacak bir yer bulamadan herkes etrafımı sardı.
Hı?
Sorular, övgüler, uzatıllar.
Tamamdır.
Kendimi bir anda ünlü bir film yıldızı gibi hissettim. Ama bu uzun sürmedi. Kalabalık büyüdü.
Emre Bey'in serumunun süresi doldu. Havada karardı.
Koridorda koşturmaya başladım. Ayak sesleri arkamdan geliyordu. Bu böyle gitmez dedim kendi kendime ve okul kapısından dışarı fırladım. Soluğu evde aldım. Kapıyı hızla kapatıp sırtımı yasladım. Elimi cebime atıp kolyeyi çıkardım. Yine istediğimi yapmıştı. Ama bu sefer de bedelini ödemiştim. Popüler olmak böyle kesinlikle istemiyordum. O hafta boyunca okula gidemedim. Kapıdan adım attım. Yine aynı şekilde karşılayacağını biliyordum.
Ha, tamamdır. Biz de size bakacaktık.
Böyle de olmazdı. Okulumu Değiştirmeliydim. Bizimkilere okul değiştirme fikrinden bahsetmeyi düşündüm. Ama bu hiçbir işe yaramazdı. Okul değiştirmek mi? Sebep? Diye sorar, uzayıp giden bir konuşma başlatırlardı. İşimi kolaylaştıracak bir yol ararken kolyeyi düşündüm. Aklıma parlak bir fikir geldi. Eğer ailem çok zengin olsaydı istediğim okula gitmek bir sorun olmazdı. Paramız varsa her şey çözülürdü değil mi? Kolyeyi cebimden çıkarıp dikkatle baktım. Tamam dedim kendi kendime. Evet, bu dileğin bir bedeli olacak. Ama bu kez sonuç buna değer.
Hı?
Paramız olursa her şey kolaylaşır.
Tamamdır, Emre Bey'e giysisini giydirelim.
Kolyeyi tuttum ve fısıldadım. Ailem çok zengin olsun. O hafta inanılmaz bir haber aldım.
Hı? Görüşürüz. Şu kağıdı imzalamalısınız.
Dedemden kalan bir arsanın altından petrol çıkmıştı.
Çıkırt çıkırt.
Babam bu haberle şoka girdi. Ama asıl şok petrol firmalarının babama milyonlarca dolar teklif etmesi ve her ay 250 bin TL kira ödeyecek olmalarıydı.
Ay.
Kısacası çok zengin olmuştuk. Bir hafta sonra yepyeni villamızda akşam yemeği yiyorduk. Her şey hayal gibi görünüyordu. Hizmetçiler gelip gidiyor.
Gel hadi çıkalım.
Efendim başka bir isteğiniz var sordu.
Tamamdır, çıkalım.
Babam konuştu. Mafya, petrol arsamızdan haberleri olmuş. Çok para kazandığımızı öğrenmişler. Arsayı onlara vermemi istiyorlar. Eğer vermezsek 2 gün içinde ne yapacaklarını göstereceklermiş. Dona kaldım. Kalbim hızla çarparken elimi cebime attım ve kolyeye dokundum. Bu dilek bizi zengin etmişti. Ama bedeli kaldırabileceğimizden daha ağır olabilirdi. Hızla odama koştum. Kapıyı kapattım ve kolyeyi elime aldım. İçimde biriken öfkeyle konuşmaya başladım. Seninle yeterince uğraştım. Bana verdiğin hiçbir şey mutluluk getirmedi. Sadece sorun, kayıp ve pişmanlık.
Tamamdır, koş hadi eve.
Bir yuvamız olacak.
Nerede kaldılar ya?
Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Yarım saat sonra.
Eğer hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hı? Çıkırt çıkırt. Ay vazo düşmüş. Sana azıcık kraker koyalım. Bir muzla dayanıyorsun tüm gündür.
Hikayem burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alev. Ebeveynlerim yıllar önce boşandığı için annemin bilimsel pahalı oldu.
Merhaba. Aa Emre, iyi misin?
Müşteri yeni geldi. Lütfen ilgilenin.
Çok kan kaybetmiş ve kalça kemiği kırılmış. Bu halde okula gidemez.
Burası nasıl bir yer? 15 dakikadır bekliyorum. Bana hemen müdürünü çağır. Suna kes şunu, ne istiyorsun? Amma kabasın, neyse. Cheeseburger istiyorum. Acele et. Tam mutfağa gitmek için
2 hafta falan okula gidemeyecek.
vazgeçtim.
Ne? Aa.
Gözlerim arkamı döndüm. Suna kıkırdadı. Fikrimi değiştirdim. Bana buzlu çay getir. Daha yeni başladığının farkındaydım. Suna her perşembe
Ben üstümü değiştireceğim anne.
de beni çıldırtmak için geliyordu.
Siz yemek yaptınız mı çocuklar? Yok.
İnanmadım ama Suna eskiden en iyi arkadaşımdı. Suna bizim liseye sonradan geldi ve uzun süre hiç arkadaşım olmadı. Bir gün öğle yemeğinde onu yine yalnız görünce yanına
Çocuklar yemek vakti. Aa, ben öyleyse pijamalarımı giyip geliyorum. Annem de erkenden yatmış.
Ben de pijamalarımı giyeyim bari. Emreciğim, oyuncak ayını oyuncak kutuna koyuyorum. Tamamdır. Sana bir sürprizim var. Emre, arkadaşlarımı mı çağırdın? Evet, sen ve arkadaşların oynayabilirsin. Ben bir eve uğradım, üstümü de değiştirdim. Aa, aynı giyinmişiz. Benim de giysilerim burada kalmıştı hem. Üçümüz de aynı giyindik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.